Zeytin ağacı biraz şu an sert hallerini tabii daha böyle özensiz yapıyorum ama en son ince hallerini artık iki bin yedi yılından beri e, ahşap yüzükle uğraşıyorum. İlk yüzüğümü iki bin yedi yılında yapmıştım. E, ahşaba olan merakım evimizin altında da böyle bir e, ufak atölyenin oluşu bu imkanı sağladı bana. E, o zamanlar tabii tamamıyla hobi e, idi. Okul dönemini atlattıktan sonra görsel sanatlar mezunuyum. E, sonrasında da e, okul sonrası yine atölyede ahşap işlerle uğraşmaya başladım. E, okul sonrası bazı tabii işlemler yaptım, çalışmalar yaptım. E, pazarlama sektöründeydim. Sonrasında da bu işi sevdiğim için e, ve sevdiğin işi yapmalısın sloganıyla yola çıkıyorum hayata. E, ahşap yüzük e, dediğim gibi çok eskilerden beri yaptığım bir şey. Fakat şu sıralar revaçta olan bir e, ürün haline geldi. E, bu yeni yılda da inşallah e, insanların parmaklarında ahşap yüzükler olacağını düşünüyorum. Çünkü metale göre çok daha kullanışlı, daha hafif e, ve değişik materyallerle de birleştirebiliyoruz biz ahşabı. E, çok yakında da altın, gümüş e, ve pırlanta ile birleştireceğimiz modeller oluşacak. E,
Hangi ağaçlarla yapıyorsunuz?
ahşap yüzüğü çok farklı çeşitli ağaçlardan yapıyoruz. Yani ülkemizde bulunan birçok çeşitli ceviz, gül ağacı, zeytin ağacı gibi şeyleri kullanıyoruz. Fakat yurt dışından getirdiğimiz özel ağaçlar da var. Bunların başında abanoz, bokota dediğimiz ağaçlar. Ironwood diye bilinir abanoz ağacı, özel ağaçlar. Ahşap yüzükler artık Nişanlanacak ve evlenecek çiftler tarafından tercih edilmeye başladı. Çünkü insanlar artık kendilerine e, has kişisel ürünleri tercih etmeye başladılar. Ve desenleri, motifleri, e, yapılış şekli itibariyle kişiye özel olduğu için insanlar bunu tercih ediyorlar.
Yılbaşı öncesi.
Yani benim şimdi yılbaşında düzenlediğim hatta bir kampanya var sırf bu yüzden. E, ahşap yüzüğü yeni yılda ve sevgililer gününde ard arda gerçekleşen bu iki günde birbirlerine hediye etmek için çok fazla e, telefon trafiği oluşturuyor bende. E, çok memnunum onların bu ilgisinden.
Siparişlere yetişebiliyor musunuz?
Yani artık sıkışmaya başladım açıkçası. Çünkü bu birazcık hobi iş pozisyonuna dönüşmeye başladı benim için. İnternet üzerinden ve sağ olsun sosyal medyanın da bana gösterdiği katkıdan dolayı e, internet sitemden ve sosyal medya hesaplarımdan bana ulaşıyorlar ve siparişlere yetişmekte aslında zorluk çekmeye başladım. E,
Ne kadar fiyatlar?
Fiyatlar şöyle, çok değişken e, değil aslında. yüz liradan bin liraya kadar bir fiyat skalası var.